Mısır unlu ısırgan çorbası. 1 demet ısırgan otu. 1 soğan. 1 çorba kaşık salça. 2 çorba kaşık mısır unu. 1 çorba kaşık un. 1 su bardak et suyu. Zeytinyağı. Tuz, pul biber. Hazırlanışı. Tenceremize sıvı yağı ve soğanları alalım. Şöyle bir çevirip unu ve mısır ununu ilave edelim. Daha sonra salçayı ve soğuk su ile birlikte suyunu ilave edelim. En son ince doğranmış ısırgan otlarını ekleyip sıcak su ve tuz ekleyelim. Kaynadıktan sonra blenderla 1-2 kez parçalayarak kıvamlı hale getirelim. Bir ısırgan çorbası hem lezzetli hem de besleyici, ancak bu kadar olur doğrusu.